Arkadaşlar merhaba. Bugün Everest'in Parley, Parley <laughs> nasıl okunuyor bilmiyorum da o modelle karşınızdayım. Ben de e, modeli pek araştırmadan aldım açıkçası. Çünkü internette e, geziniyordum. Baktım bu klavye. Çok hoşuma gitti rengi falan. Dedim bir alayım. E, bu arada çok çabuk kirleniyor ya da ben pasaklıyım bilmiyorum. E, nerede kalmıştık? İşte gördüm internette aldım. Fiyatı da uygundu. yedi yüz lira mı ne? Öyle bir şeydi. Dedim bir satın alayım, ne kaybederim. Ee, bu arada benim eski eski klavyem değil. <laughs> Normalde de kullandığım klavyem. Ee, onunla kıyaslayacağız. Çünkü bu gerçekten ufak bir klavye. yüzde altmış klavye diye geçiyor. Hiç e, çoğu tuşu yok. Mesela F N, F bir, F iki, F üç tuşları yok. E, atıyorum buradan gidelim. İşte bu insert tuşları falan yok. Yani var da F N tuşuna basarak yapıyorsun. Normal fiziksel olarak o tuşlar yok. E, numlock tuşları yok vesaire. Ama klavye gerçekten yer kaplamıyor ve çok güzel, çok zarif bir klavye. Yani genel olarak zaten bu ufak klavyelerde bu zariflik var. Buna özgü bir şey değil. Ee, çok uzatmadan şeylere geçelim. Ee, ben de acemi biri olarak gözlemliyorum bu klavyeyi. Öyle profesyonel biri değilim. İlk önce switch'ine bakalım. Switch'i Blue Switch ama hangi fabrika üretiyor, markasını bilmiyorum. İnternetten bakabilirsiniz. Veya bilen biri, bilen biri varsa yorumlara bırakabilir. Benim fikrim yok. Şöyle sesini dinleteyim ben size. Klasik. Klasik bir e, Blue Switch. Yani duyduğunuz gibi klasik bir Blue Switch şeyi var, sesi var. Ee, çok gürültülü. O yüzden e, zaten bilen biliyordur yani, dışarıda kullanılmaz büyük ihtimal bu. Ee, onun dışında bu ışıklandırması R G B değil, Rainbow mu öyle bir şey. Yani mesela burası sarıysa her zaman sarı oluyor. E, atıyorum oraya gidip pembe rengi atamıyorsunuz veya kırmızı renk atayamıyorsunuz. O an e, fabrikadan hangi renk çıkmışsa o renk. Bölgesel aydınlatma gibi düşünün. E, burada da modları var işte. F N tuşuna basarak yapılıyor bunlar bu arada. E, ya bir sürü modu var. Bir sürü modu var. E, F N'den yapılıyor. Ama ben ışıklı kullanmadığım için genelde ışığını kapatıyorum. O yüzden bütün modları burada gösteremeyeceğim. Çünkü bilmiyorum ne olduğunu. Ama bu şekilde caf caf şeyler var yani, deneyebilirsiniz her yeri. Ee, onun dışında kablosu sağdan takılıyor. Bu arkadan falan değil. Ee, kablosuz model yok diye biliyorum. Ayrıyetten sadece Blue Switch modeli var sanırım. Ben Red'i falan, Red, Brown falan görmedim. Sadece Blue'yu gördüm. Ee, onun dışında şöyle bir hafta üstüne koyalım bakın. Biz sonra bakalım ne kadar ufak. Yani şöyle bakın.
Çok ufak bir klavye. Çoğu şey yok. Ee, mesela ufak bir örnek vereyim. Alt F dörde basacaksın değil mi? Oyundan çıkacağım veya başka bir şeyi kapatacaksın. Direkt Alt F dörde basamıyorsun. Ee, Alt dört olarak algılıyor. O yüzden şöyle yapıyorsun. Alt tuşuna basıyorsun. F N tuşuna basılı tutuyorsun. Ondan sonra e, atıyorum F dörde basacaksan F dörde, F üçe basacaksan F üçe. Veya işte burada ikinci işlevleri yazıyor. Ee, mesela page up. Page up'a basacaksan F N ile basıyorsun. Mesela delete'e basacaksan F N ile beraber basıyorsun ki ikinci işlevi yerine gelsin. Yani bu tür şeyleri var, olayları var. Alırken onları düşünün. Ee, onun dışında pek bir şey yok zaten. Gayet minimali bir klavye. Çok güzel. Eğer bu, bu tür klavyeleri seviyorsanız ben beğendim. Fiyatı da uygun. yedi yüz liraydı galiba ben aldığım zaman da. Sen bunu ne zaman izliyorsun bilmiyorum ama e, gayet güzel bir klavye. Hem de uygun. Onun dışında pek <laughs> anlatacak bir şey yok zaten arkadaşlar. O yüzden e, eğer başka bir klavye incelemesi yaparsam o videoda görüşürüz.